Merhaba sevgili seyirciler, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci severler. Güzel oyuncu Özge Yağız'ın muhteşem görüntüleri ve göz alıcı paylaşımları geldi. Sosyal medyada harika fotoğraflar paylaşan Özge Yağız ve Gökberk Demirci gündem olan görüntüleriyle dikkat çekti. Büyük bir izleyici kitlesi oluşturan çiftimizden muhteşem ve özel görüntüler sizlere özel kanalımızda olacak. Buyurup izleye ve bizlere her zaman destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.